Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Merdivenden çık oyunu oynuyoruz. E, Lady Ball yani King oynuyoruz. Bugün merdivenden çıktı. Bugün merdivenden çıktı. En yani tepeyi bu zirveye kadar çıkan kral olacak. Bugün bunun Tower West'ini oynamıştık biz. West'ini oynamıştık. Bugün sizlerle tırmanmasını oynayacağız. Abone olmayı başladık. Ama çok az süre kaldı. Oyun bir yerden bitecek. Normalde öyle. Nublar itme de var. Şöyle itebiliyorsunuz. E falan A B C falan koymuş adam. Böyle değişik falan şey tıklayacaksınız arada. Böyle değişik değişik böyle tıkladığınızda o aşağı çıkıyor. Ama adamı dövüyor. Finalde The King kazanan Evet. Eyvan on üçmüş. Eyvan on üçe bakalım hemen. Eyvan on üç bilmiyorum. Bakmayalım, bir devam edelim. Hala Eyvan on üç burada adam bulabilir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve inceleme atmayı unutmayın. Tırmanmayı, tırmanacağız. En tepede, en tepede ben yokum çünkü ben daha yeni oyuna başladım. Yarın olabilirsin. Merdiven dördüncü sırayla gitti. Şimdi daha oyun başlamadı. Adam da öldü. Demiş oldu. Seni döveceğim. İteceğim. Gel. Al. Daha iyi yapsınız. Bu oyun çok iyi bu arada. Burada Robux var. Almayacağım ama. beş Robux bile almayacağım. Alsam mı? Alıyorum arada. Bu mısır ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa, oyun başladı bir ya. Herhalde oyun başlayacak. Alamayacağım bunu. Çıt! Çıt! İçeceğim seni. Al bye bye. Merdivenden de itebiliyoruz. Hızlanma yok mu oyunda nedir? Çıt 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 çıt. Abi ben nereden çıkıyorum böyle? Aa, adam hızlandı. Abi. Uuu. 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 Heyecan yapıyorum. Ba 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 ba. İçeceğim. O adam. Adamlar flash ya. Bu adamlar oyunda flash yani. Adam yanlış yerden tırmandı. Demiş olsun. Gidiyorlar. Tam buradan gidiyoruz. Güven şeyine turuncu var. Var. Abi. Mısır Dağı'da bu arada. Mısır Dağı'nı var. Yo. Mısır alıyorum arada. Arada hazır mısınız? beş Robux'la bir iki üç. Ne işe yarıyor bilmiyorum. O. Ne oldu? Aa, dört tane şey geldi. Spike'ta. Bir de. Uuu. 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 Hadi bye bye. Dur dur dur. Ee.
Hadi. Robux istiyor ya. Yeni Robux istiyor. Oo. Burada zindanlar var. Gitme de var burada. Ya tepeye kadar çıkamadım ya. Allah geliyor atada. Olmuyor adam flash. İzlem. İt. Hadi baba giremezsin artık. İzin vermiyorum ben yani. Tamam. Hala oradan dedenle itsem artık. Oradan geliyor baba baba. Flash'ını atmış bilmiyorum itmek için. Geliyorum arada ben. Onlar sıra oldu. Neyse artık olmaz. At sizi sıra. İt. Hadi itemedim ya. Artık zaten yavaş gidiyor. Bir şey olmaz ya. Gelirse zaten onu diye söyleyeceğim. Bak bu tırma şansım var bu arada. Hadi sıra orada. Daha bir dakika kaldı. Hadi. Ama deliyor. Deliyor adam flash oldu. Hayır. Niye alamadım? Gidiyor bu arada. Adam da. Ooo. Aa baba. Abi. Gidiyorum arada. Şu an tepeciye çok az kaldı. Adam hater. Gideceğim onunla. Hayır gitme. Hayır. Oo. Ya. Eğer kazandık. Şuradan hızlanalım. Yok. Aa burada hazine var. Eğer ben de sıra oldum bu arada. Allah'ım. Sıra mı adamlar? Şu adamı dövebiliyor muyuz? Döveyim bir. İçin. İçim ya. Peki. Şu adamın ultisi mi gerek? Olmuyor. Ne haber ceviz adam? Şuradan bunu mu bulalım? Al. Al. Şuna atar mısın? Gitmiş. Bakalım bir silah mı? Var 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 var. Hindistan cevizi. Gidiyorum valla. Bir tane daha Hindistan cevizi mi? Oo. Aa. Çıkıyorum arada böyle. Gidiyorum valla. Flash ol. Bu arada benim olsun ya. Gitti. O, burada şu adam var. Buna bir yetelim mi? Para. Yetmez. Bir yapmaz lazım. Şunu al. Elma. Elma al. Adam hile yaptı bu arada. O adam nerede ya? Bir adam nerede? Ya olmadı. O, o böyle. Ya adamı döveceğim. Elinde hiç var. Ya şöyle eğri bakalım.
Oo. Hadi yine yapmak için. Hadi. Aa, oyun Türkçe. Oyun Türkçe. Valla. Hala oyun Türkçe. Bunu iteceğim. İnme düzgün. Başlıyoruz. Başlıyor herhalde. Alttan şimdi fırlayacağım. Hadi. Hadi. Allah! İt! İt! Oh! Allah it! Geliyor dedim it. Baba geliyor. Bize bak it. O adamla ittim. Hadi bye bye. Aa, ortadan tırmanıyor. Bak öyle gidersin işte. Yan olursun öyle. Adam bende git. Yan olursun. Oy! Hadi bye bye. Beni itarsın. Aa! Aa, hızlanma yok. Hızlanma olacak ama. Hatta dayanırsın. Gidiyoruz. Ağla. Şimdi adam olmuş. Şunlar. Ben de geliyorum. Hayır. Oo! Abi. Geç. Beni itme. Ya itiyor musun? Neden? Aa şuradan. Ya da şuradan gidelim ya. Hadi bay bay. Buradan değil zaten. Ron ya. Ron, Ron, Ron. Anamaya çatıyor arkadaşlar. Ya adam tırlar hile açıyor ya. Ben gidiyorum yani. Oyundan tırmanıyor. Tower basını yapmışlar. Bir de bunun Tower basını şimdi şeyini yapmışlar. Tırmanmasını yapmışlar. Yok böyle bir şey yani. İzin vermiyorum. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Bilmiyorum tırmanıyor. Geç o adam. Hadi. Evet. Evet. Hayır. Onu da aldım. Zaten liste gitmemiş. Gidecek şimdi bak. Bak görürsün. Çık. Eğer çıktım. Çıktım. Çıkarız. İşte bak.
Adam fırlatmıyor zaten. Ya! Şuradan tırman. Allah! Oğlum. En azından buradan çıkıyorum ben. Selam. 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 Oo, çok düştüm ama. Birden geliyorum ama. Zaten bir buradan tırmanacağım evet. Biliyorum adamı. İtiyor ya. Ya Allah! Şuradan tırmanayım en azından. Aa! Ya iteceğim. Git. Git. Git ya. Bak bak bak. Burada bekliyor bir de. Tam o adam. Git. Git ya. Git. Ya yok. O. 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 Allah. Allah. Abi. Patlatın ya. Hadi bay bay. Aa, yanlış yer ya. Gitme buydu. Hadi. Hadi bay bay. Öyle olsun. Oo. Çok iyi. Abi içiyorsun ama. Hadi bay bay. Bu. Ay gitmedi ama. İyi. Bunlar hızlı tırmanıyor. Bak adamı yetişemem. Allah. Ya. Çok düştüm. Bakın. T V'ye kadar. Elini var. Şimdi oldu. Oğlum nereden yapıyorum böyle? Gitmeyin ya. Bak ittin sen. Çocuk git. Bu tırlar düzü taptım. Bunları iteceğim. Sinir taptım bu tırlara. Hater diyor bir de. Aa adam hater. Hatta chatten hater yazdı. Stop. Please. Hate. Stop hating please. Ne diyor? Chat bir şey dedi arkadaşlar. Ne diyor? No diyecek kesin adama söyleyince. Ara buradan bekleyemiyorum. Baba bak şöyle hile yapıyor ya. Bak bir de kaçıyor. Hani öyle daha iyi yapıyor. Öyle daha iyi yiyorlar. Ben yapmayınca dayağı yemiyorsunuz. Siz yapınca iyi dayağı yiyorsunuz. Oğlum. Ya. İçeceğim bunu. İt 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 it. Olmaz. Böyle bir şey olmaz. Şuradan tırmanayım. Elmeyin. Bak elmeyin. Son bir kez daha. Elmeyin diyorum. Adam hala izliyor. Hadi. Elme. Ederseniz de öyle olsun işte. Bak düştü tam adam. Bak adam geliyor.
Adam hızlı ama. Hayır. Uuu. Hadi. A- adam flash. Adam flash. Sen bir de şimdi flash yapsan. Öyle daha iyi yapsan. Öyle daha iyince işte öyle düşersin zaten. Ya. İtme varmış oyunda ya. Hater olmasaydı daha hızlı olurdu. Hadi. Şimdi geliyor hadi. İzin vermeyeceğim. Bak geliyor adam ya. Bak. İtme. İzle. Bak. Geliyorsun. Öyle daha iyi yapsın. Adam flash yaptı. Aa, adamın yeri düştü. Hayır. Hayır. Al öyle daha iyi yapsın. Adamın dayağı yedi. Bak adamın düşmesi deniyor burada. Aa, bu ne? Bu ne? Adam geliyor. Hayır. Ah. O adam oraya çıkınca hile yapıyorlar. Buradan dedenin için. Allah! Niye? Tamam. Ne oluyor? Kazandım ama abi. Biraz çıkayım için. Adam senin oradan senin bekle bizim. Bekle adamın. Bak bak. Bekle adam deliyor ya burada. Şimdi onu da ittireceğim ben. Hile yaparım. Ya tabi neydi ya bakın. Bak şimdi teyzem bana hepsini fırlatsam oldu. Biliyor musun? Tırmanıyor. Tırman. Burada ne var? Oo. Bunu almak istiyorum. Bir tane canavar bile yapabiliriz. Daha ya yapacağım ben de. Aşağıya. Diyorum abi. Komanda. Tam komanda. Komanda. Eğilim. Ne diyeyim ben? Sinirli mi çıkalım nedir? Allah! Dedim içeceğim. Çabuk! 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 Baba! Bak. Bak. Bak işte öyle yanıldı. Şimdi bak. Öyle daha iyi yaptım. Daha iyi demiş. Hayır. Düş. Evet. İtit it.
Huu. Oydu. Şuradan tırmanmam lazım. Oğlum çok yere düştüm ben. Ben deliyor adam. Adam deliyor ya bunda. Şimdi dayağı yiyen adam. Üzülecek adam. Ağlayacak bak. Öyle ağlarsınız işte ya. Bye bye. Of. Çok az kalmıştı. Ben kazandım. Ben de kazandım bu arada. Wow. E hala burada bitiriyorum. Like on beş bin, abone de on beş bin. Şurada görmek üzere. Yorumlar açtıktan sonra on beş bin yapın. Şurada görmek üzere. Hoşçakal. Bye bye.